Şunu da kapatalım. Evet, herkese yeni bir videodan selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şimdi neredeyiz? Hemen kısaca bir konum bilgisi vereyim. Şu anda lojistik üstündeyiz. Buradan Temelli'ye gideceğiz. Temelli'de bir yükleme yapacağız. Litvanya yüklemesi yapacağız ama yükü biz götürmeyeceğiz. Çünkü biz hala yatışlardayız. Daha vizemiz çıkmadı. Şuradan bir başlangıç yeri yapalım. Takomuzu başlatalım. Saatimiz altı kırk yedi, altı elli yedi diyelim ona biz. Şuradan dingilimizi de bir kaldı. Bu açıkmış zaten. Arkadaşlar yaklaşık bir aydır, belki bir aydan daha fazladır bilmiyorum. Şöyle yavaş yavaş bir hareket edelim biz. Çıkış sağlayalım şuradan. Yaklaşık bir aydır, belki bir aydan daha fazladır video atamadım. Ee, bunun sebebi arkadaşlar bu süre zarfında sürekli evdeydim. Ben yani yola gitmedim. Ee, çünkü vizem yoktu. Hala da yok vizem bu arada. Ee, inşallah ayın birinde randevu var, gideceğiz. Sıkıntısız bir şekilde halledeceğiz. Onun dışında bu YouTube yorumlarına falan da fazla cevap veremedim, ilgilenemedim açıkçası. Hastanedir, ıvırdır, zıvırdır, sürekli bir koşuşturma oldu. Evrak hazırla, odur budur filan diye. Sürekli bir koşuşturma içerisindeyim ama Instagram'dan yazdığınız, e, sorduğunuz sorulara, attığınız mesajlara sürekli elimden geldiği kadar en kısa sürede cevap verdim. Hakkınızı helal edin. Bu şekilde bu şekilde bir videoya giriş yapmak istedim. Araç M A N beş yüz yirmi. Yani anlatılacak çok şey yok. Efsanevi bir <laughs> araç zaten. Şimdi bugün işimiz biraz sıkıntı. Çünkü Astor'dan yükleme yapacağız. Büyük ihtimalle de bağlamalı, yani spanzet atmamız gereken büyük olacak. İnşallah böyle öğlene kalmadan içeriye gireriz de çok fazla hava sıcak olmadan hızlıca yükler işimizi halleder geliriz. Yükü biz götürmeyeceğiz. Yükleyip ben geri lojistik üstüne geleceğim arkadaşlar. Gümrüğe bırakacağım dorseyi. Ee, bu araç da zaten benim kullandığım araç değil. Ee, bir şoför abinin. O götürecek yükü. Biz sadece gidip yüklemesini yapıp gümrüğe aracı e, bırakacağız. Ondan sonrası diğer şoför abinin devam ettireceği bir iş. Burası lojistik üssü arkadaşlar. Ankara gümrük burası. Supalan sahası, yani geldiğiniz zaman gümrük açtıracağınız zaman sağ taraf Supalan. Gümrük yaptıracağınız zaman da ihracat park sahası. İleride hemen onu da göstereyim. Yani burası Ankara lojistik üssü. Ankara'nın çıkışı yani. Buradan otobana çıktığımız zaman zaten bir, bir kilometre ötesi mi? beş yüz metre ötesi mi? Tam bilmiyorum. Belki iki kilometredir mesafeyi. Gişeler zaten direkt ücretli İstanbul otobanına geçiş sağladığınız nokta. Gelenler zaten bilir. İlla ki Ankara'ya gelip gittiyseniz o taraftan da yolu zaten bilirsiniz.
Vallahi dediğim gibi bir aydır filan evdeyiz arkadaşlar. Hazır dedik bu yüklemeye de giderken bir tane de video çekeyim. Şimdi kısacası şundan da bahsedeyim. Bu başladığımız firmada Almanya, Hollanda, Litvanya, Polonya, İtalya, yani kısacası tüm Avrupa'ya e, çalışacağız. Sabit bir hatta olmayacağız. Hem bizim için de iyi olur. Neden iyi olur? Her yeri deneyimlemiş olurum kendi açımdan. Yani bu genç yaşta e, tamam Avrupa'ya falan belirli ülkelere gittim ama her yere gitmek e, ayrı bir deneyim sağlar bana. O yüzden benim için de çok büyük bir artısı olacak bunun. Şöyle şuradan da Hüner'in ne kadar çok arabası var. Her yer Hüner, her yer Hüner. Allah maşallah. Adamlar kırmızı Volvo ile asil asil lojistik üstünü ele geçirmiş gibi. Çekiciyle hepsi dorsemi bekliyor, şey mi yapıyor. Kalabalık yani. Şimdi şuradan çıkarken bir e, kartımızı okutacağız. Evet, burası da şey sahası. Gümrük sahası. Şu sol taraf tırlar bekliyor bakın şurada. Onlar e, gümrük yaptıracak, ihracat yüklemesi yapan arabalar. Burada gümrük yaptırıp evraklarını teslim alıp araçlarını mühürletip tekrar geri bu kapıdan çıkış sağlıyorlar. Aşağıdaki diğer kapıdan çıkamıyoruz. Sadece gümrük için bu kapıdan giriş ve bu kapıdan çıkış gerçekleşiyor. Yani tırlar için burası, öyle söyleyeyim kısacası. Öyle çok teferruata girmeden şöyle gaz verelim aracımıza. Benim sesim niye değişti? Burnum tıkandı. Gene hasta olacağım. Ay. Şöyle bakayım, kaydediyoruz değil mi? Aman kayıtta bir sıkıntı çıkmasın da. Şurayı sağ salim bir çıkalım. Ondan sonra zaten otobana bağlanacağız hemen. Temelli'ye kadar da otobandan e, ayrılmayacağız da şu kart hangisiydi ki? Şu kart, şu abinin ehliyeti. Yok, bu abinin ehliyeti şu muydu kart? Aynen bu kart. Şöyle yanaşalım. Aha, kimse yok mu lan? Nasıl ya? Lan el freni nerede? Abi kolay gelsin. Teşekkürler, kolay gelsin. Kartımızı da okuttuk. Sağ salim çıkışımızı gerçekleştirelim. Şu an hava on dokuz buçuk yirmi derece, yani araba on dokuz buçuk derece gösteriyor, yirmi derece diyelim. Çok güzel bir hava var. Yani camı açmak o kadar çok geliyor ki içimden ama rüzgar sesi bizim sesimizi falan hepsini komple mahveder. Şuradan bir dönüşümüzü sağlayalım. Ya araç yeni olunca da e, sürmesi de ayrı bir keyifli oluyor. Yeni her zaman yenidir. Marka fark etmez. Her zaman yeni yenidir.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz bu arada bir like butonunu şu kardeşinizden esirgemeyin. Alp Özler hakkında çok soru soruyorsunuz. Arkadaşlar ben Alp Özler'de çalışmıyorum. Yani mesleğe ilk başladığım firma orası. Ee, kurumsal bir firma ve bu şekilde şoför yetiştirdiği için de daha önce de orada çalıştığım için, yani Levent Hoca'yı da oradan tanıdığım için rica ettim kendisine. Hani sizler adına e, bilgi paylaşımı yapmak için bir video. Allah telefon ayağıma düştü lan. Bilgi paylaşımı yapmak için bir video çekebilir miyiz diye. O da sağ olsun kırmadı beni. O şekilde video çektik. Yani süreç nedir, ne zaman açılacak yeni akademi veya diğer e, sorduğunuz sorularla ala-, alakalı, alakalı, alakalı çok fazla bir bilgiye sahip değilim. Ben zaten o videonun açıklama kısmında e, gerek Levent Hoca'nın Instagram hesabını, gerek işte akademinin telefon numarasını, yani ulaşım e, sağlayabileceğiniz her türlü yolu açıklamaya yazdım. Hani direkt e, arayıp da sorabilirsiniz, e, mesajda da iletişime geçebilirsiniz ama aramanız e, çok daha sağlıklı olur. E, çünkü net bilgi alırsınız, anlık etki tepki diyeyim yani. Dediğim gibi yani çok fazla e, detay detaylı bilgiye sahip değilim. Ayrıca Levent Hoca'nın Instagram'ını da takip ederseniz orada ara ara e, paylaşımlar yapıyor. Gerek akademiyle gerek e, bu e, diğer ücretli olan bu kurstan bahsetmişti ya. Yani videoda bahsetmişti. Onlarla alakalı falan abicim yani öyle bir yere durmuşsun ki. Hangi plaka bu ya? Göremedim ki. Ya onlarla alakalı bilgiler paylaşıyor ara sıra. Oradan da takip edebilirsiniz. E, Gönül ister ki her ay böyle her hafta bir akademi açılsın. E, herkes en kısa sürede işi öğrensin, iş başı yapsın falan ama e, şu anda da Alp Özler dışında bu eğitim ve abi geç artık sola ya. Allah Allah. Alp Özler dışında da Mars e, sanırsam eğitim veriyor. altı ay sözleşmeyle beraber direkt rampada başlatıyor diye biliyorum. E, gene tekrar edeyim, detaylı bir bilgim yok. E, ama müsait bir zamanda da eğer olursa, kabul ederlerse onların bu eğitim sistemini de sizlere aktarmak isterim elimden geldiği kadar. Yani bir nebze de faydalı olabilirse ne mutlu bana. Ya Alp Özler'in güzelliği şu arkadaşlar. Araçlar hep sıfır. Şimdi Mars'ta e, kaç? dört yüz kırk mı? dört yüz mü? iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on dört, belki iki bin on yedi, yani o bantta araçlarla, manlarla e, Türkiye içi dorsecilik, dorse taşımacılığı sağlanıyor. E, ama Alp Özler'de eski araba yok. Yani bir yaşına gelen araba satılıyor, öyle söyleyeyim. Yani filosu çok büyük. Mars da tabii çok büyük ama Mars yurt içinde o arabaları kullanmayı tercih ediyor.
Bu şekilde yani. Şimdi Alp Özler bir de e, şimdi evi Ankara'da olmayanlar veya burada konaklama imkanı kendi imkanlarıyla bunu sağlayamayacak arkadaşlar için bence Mars bir tık daha mantıklı. Ya da ne bileyim Alp Özler yarın bir gün e, ekstra konaklamalı bir eğitim işi büyütür. Ne bileyim işte konaklamalı, ıvırlı zıvırlı, yani daha kapsamlı, detaylı bir e, boyuta geçerse bunu da tekrardan zaten sizlerle paylaşırım. Onun dışında direkt tıra başlayacaksanız eğer e, başlayabilir misiniz? Evet, tabii ki de başlayabilirsiniz. E, öğrenilmeyecek bir şey yok. Sonuçta herkes bu mesleğe başlayarak öğrendi. Yani şimdi bizim firmada olsun, gerek yolda tanıdığım şoför abiler olsun. Yani şimdi bu adamlarla kendimizi asla kıyaslamıyoruz. Neden kıyaslamıyoruz? Ya bu adamlar yılların tecrübesine sahip arkadaşlar. Yani şimdi biz bu adamların tırnağı olamayız belki. Çünkü e, kaç tane ellerinden araba geçmiş, kaç tane arıza, kaç tane yol, yani ne sıkıntılar yaşamışlar. Bunların sadece e, tecrübesi bile, tecrübesinden faydalanmak bile bizim için bir nimet. Çünkü dediğim gibi bilgi paylaşılarak, paylaşılarak çoğalan bir şey. E, o yüzden yani bunun sadece şoförlükle de alakası yok. Hangi meslek dalı, hangi iş olursa olsun, hangi konu olursa olsun ben biliyorum, ben ediyorum demekten ziyade e, baktın bilmediğin bir şey sana anlatan biri varsa saygı duyup dinlemek. Zaten sen o şekilde o saygıyı, o öğreneceğin potansiyeli gösterdiğin zaman karşıdaki de aa söylemiyorum demez herhalde yani, diyorsa da o onun ayıbıdır. Kesersin muhatabı, şey yaparsın. Ama dediğim gibi yani malum Türkiye'de bizim meslek biraz böyle e, ikinci sınıf, hatta belki üçüncü sınıf periyotlarında gidip geldiği için. Neyse arkadaşlar, bu şekilde ilerleyelim. Ee, zaten sabah yol boş boş yolda izletmeyin bizi. Sanayinin girişinde tekrardan kaydı açarız inşallah. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Eskişehir yolundayız. İleriden şeye gireceğiz, sanayiye gireceğiz. A S O iki idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam ismini de. Abi şöyle sola atacağım kendimi de. Sinyal verdi abimiz. Simitçiye girecek. Aslında biz de mi alsaydık? Bir kahvaltı kötü olmazdı da. Ey yavrum kalabalığa bak, bizim duracak yerimiz yok orada. Tamam, şimdi kendimizi sağa atabiliriz. Ah, İnşallah böyle çok sıkıntılı bir yük, uğraştıracak bizi bir yük değildir de. Astor, Astor'dan ne yüklenir ki? Trafo var. Saclar falan var. Bir de büyük trafo şeyleri var. Kabin gibi, kabin değil de ne denir ona? Kulübe gibi trafolar var ya. Trafo standı mı deniyor ona, ne deniyor? Bilmiyorum da. Onlar var da onları biz yüklemeyiz zaten. Saldorsa değil bizimkisi. Neyse bakalım, gidince göreceğiz ya. Artık neyse ne, yapacak bir şey yok, yükleyeceğiz.
Saat yedi buçuk, sabahın yedi buçuğu da. Abi ben seni sollamam lazım biliyorsun değil mi? Fren yaptırıyorsun sen bana, rampa yukarı. Hemen sollayayım, geri sağa atacağım kendimi. Şöyle hızlı bir hızlanışla abimizi sollayıp sağ şeridimize güvenli geçişimizi gerçekleştirdikten sonra hey siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar, ne var ne yok anlatın bakalım. Arada yazın böyle ya, sohbet muhabbet ederiz. Güzel olur yani, sıkıntı değil. Ben bir şeyden bahsedecektim az önce kayda girmeden, vallahi billahi böyle dilimin ucundaydı, bak şimdi unuttum ya. Şu arabayı biraz yavaşlatalım ya. Radar madar olur da görmeyiz falan. Adamın arabasıyla bir de ceza yiyip ödemeyelim. <laughs> Dam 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 diri ram diri ram. Şöyle seksene kadar düşürüp şu rötarları da bırakalım. Man çok konforlu bu arada arkadaşlar. Mercedes e, Man'a göre, yani bunun emsali Mercedes daha kullanışlı e, bana göre. Yani benim fikrim, hemen yok Man şöyle veya Mercedes şöyle demeyin. E, benim fikrim, bana göre Mercedes daha kullanışlı ama e, Man daha konforlu. Mercedes'e göre çok daha konforlu. Ama Mercedes'in de sevdiğim yani şu kullanım alanı Man'a göre çok daha iyi, yani çok daha fazla. Mesela şu benim hiç hoşuma gitmedi şu analogda, yani şunu neden dokunmatik yapmadılar onu bilmiyorum. Yani şu ekran dokunmatik algılamıyor. Şuradan joystickle şey sağlıyoruz. Medya seçimi falan sağlıyoruz, öyle söyleyeyim. Benim o hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Yani şu ekranın dokunmatik olması lazım. Gerçi dokunmatik mi dokun? Dur bir bakayım. Onu bir test edeyim. Şimdi dokunmatiktir falan linç yemeyelim. Şöyle bir daha geri gel. Dur şu abiyi bir sollayalım. Tamam. Bakayım. Yok, dokunmatik değil ya. Değil değil. Aynen değil. <coughs> Ay. Boğazım gıcık tuttu. Hah, ne diyordum? Yani dokunmatik olması gerekiyor yani. Ben bir yandan şuradan veya giderken böyle şöyle çat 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 dokunabileydim. Haritadır, medyadır, ıvır zıvırdır filan. Daha güzel olurdu bence. Yani bu kadar para biçilip verilen bir arabada şu dokunmatik medya ekranının olmaması beni üzdü açıkçası. Ya bu da kullanışlı gene, hani bunu şey için yaptılar herhalde galiba, yani öyle tahmin ediyorum. Hani şoför oraya eğilmek zorunda kalmasın, şöyle elini şuraya koysun. Multimedyayı buradan hani dikkati dağılmadan halletsin gibi de düşünmüş olabilirler. Mantıklı da bir yandan aslında. Ama ne bileyim, alıştık ya o Mercedes'in şeyine. Tamam, buradan giriyorduk aynen. Şöyle bir iki kademe rötarları çekip bir aracımızı yavaşlatalım. Şu an hiçbir şeye basmıyorum. Sadece iki kademe rötardar çekili arkadaşlar. Rötarları bire düşürdüm ve bıraktım.
Yani buranın rampası da maşallah. <coughs> Yaz günü de hasta olursam kendimi öyle bir tebrik edeceğim ki. Arkamızda bir araba var da servismiş. Sen beni sollayacaksan hemen sollaman lazım. Bak hızımı kesme benim. Tamam sen bana müsaade et. Aman abim. Boşuz da yani şimdi hiç yığılmayalım. O da çok fazla hızlı gelmiyor. Sağ olsun abi de müsaade etti. Geri sinyalimizi verelim. Kendimizi şöyle en sağ tarafa doğru atalım. Yavaş yavaş ilerlememize devam edelim. Duruyorlar da inşallah öyle bir yoğunlukla karşılaşmayız diye ümit ediyorum. Aston'un servisi. Gel dayı, ben sana yol vereyim mi? Vereyim hadi, çok bekleme. Ben de peşinden geliyorum zaten, aynı yere gidiyoruz. Geç. Şimdi karıştırırız falan, şunu takip eder gideriz. Tabi uçar şimdi buradan. Hop. Hoppacık. Ne güzel yaylandım öyle. Aa, burada da var gerçi kantar. Burada da yaptırırmışız kantarımızı. Şöyle sağ tarafa doğru geçeyim. Forklift iyice yanaştı sağa. Burada bayağı gelişti ya. Burayı bilenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Bura temeller, bura üçe mi dörde mi ayrılıyor? Kaç ayrılıyor da bayağı büyük. Astor karşıda devasa binasıyla e, göründü. Astor'un bir tane tırı da şurada bekliyor da o niye bekliyor orada? Sırada mı acaba? Neyse bir hele şu fabrikanın önüne bir gidelim. Servisteki abilerin hepsi uyuyor. Abi sen buraya döneceksen öyle bir hata yapayım deme. Abicim üstüme üstüme niye kırıyorsun arabayı? Aman diyeyim. Yani şerit de çok rahat, ortalar araç ama çok yaklaştı. Ne olur ne olmaz diye bir uyarı babında bir korna bastım. Yanlış anlama yani dayıcım. Şöyle biz de genişten alalım. Abimiz bak yüklemeye hazır bir şekilde dorseyi ayarlamış, yatmış akşam. İşte bu adam işini seviyor arkadaşlar. Sabaha bırakmamış yani.
Acık. Gizli. Yok, buranın tır girişi burası değil. Yanlış geldik. Niye yanlış geldik? Evet, yanlış geldik. Şuradan dönelim. Burası şey, diğer kapı. Biz şu arkaya gideceğiz. Şuradan dönüş sağlayalım o yüzden. Aynen, burası ana giriş yeri. Baksana servisler falan burada duruyor. Aynen. Burası ana giriş yeri. Yanlış geldik. O yüzden hemencik şöyle sinyalimizi verelim. Şuradan bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Ben şöyle yolu keseyim, arkamda da trafik oluşmadan. Hazır burası da boşken şöyle bir dönüş gerçekleştirelim. Girmeye sağıma soluma aman abi. Aradan makaslarken görmem falan, bir sakatlık çıkarmayalım başımıza sabah sabah. Şu aşağı göbekten sol, yani şu fabrikanı şöyle mi dolanacağız fabrikayı? Oğlum çok büyük lan burası da maşallah. Harbiden bayağı büyük ya. Bir mahalle resmen, şuna bak. Şuralar, şu rampa numaralar falan şöyle arkaya doğru gidiyor herhalde, yukarıya doğru. Bayağı büyük. Aynen. Şu göbekten sol yapacağız biz. Tamam, doğru. Buradan göbekten sol yapacağız da. Sonra ne yapacağız? Hele şu göbeğin oraya bir yetişeyim de. Sıra var mı şöyle? Çok araba bekliyor mu yani, önünde sıra var mı dediğim. Onu bilmiyorum. Oraya da mı giriyor servisler? Gerçekten bayağı büyük ya. Ha, burada da kahvaltı yapabilirmişiz aslında, yolda simit almadık. Burada da yeriz acıkırsak. Bir, iki, arabalara bakıyorum da. Ben onun önüne dururum valla. Siz yavaş geliyorsunuz da beklersiniz bir. Şöyle yolu kapatmadan ben şu arabayı şuraya bir atayım da. Şuraya park edeyim. Şöyle de ben bir yanaşayım. Önce size bir yol vereyim. Ardından arabamı yanaştırayım. Olur mu dayılar? Geçin siz bir.
Biz bunlara yol verdik de bunun ardı arkası kesilir mi derken hey maşallah. Lan yol vermese miydik, ne yapsaydık, kimse bize yol vermiyor. Neyse bu son araç ha. İyi ama korktum birden ya. Ordu gibi geliyorlar dayıcım, sen bir bekle ya. Ben şu arabayı şuraya bir oturtayım. Şöyle şu açımızı bir alalım. Ya bekle anasını satayım bir. Hemen korna, hemen korna, görmüyor musun? Dörtlü yakmışım, yanaşıyorum dayıcım. Yani ne gerek var ki? Şöyle biraz daha atalım dorsemizi. Şöyle de düzleyelim arabamızı. Tamam. Şimdi de öne alalım biraz. on numara beş yıldız. Yanaştık. Tamam, bu kadar basit. Dörtlümüzü kapatalım. Parklarımızı söndürelim. Evet arkadaşlar, dingili de indirelim. Ben bir kayıt yaptırayım. Yükleme esnasında çekim yapmama izin verirlerse eğer içeride rica edeceğim. Ama hiç zannetmiyorum izin vereceklerini. Ama yine de şansımı deneyeceğim. İçeride çekim yaptırırlarsa içeride de çekim yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yüklememizi gerçekleştirdik. Biraz yorucuydu. İki tarafı da açtım. İşte e, yükün altına takozlar, aralarına hava yastıkları falan derken iki tarafı da mecburen açtım. Tek tarafın çıtalarını komple indirdim. Yaklaşık ortalama bir üç buçuk saat falan sürdü yüklememiz. Olsun, gene öğleden önce saat kaç bakayım bir, öğleden önce bitti değil mi? Aynen on bir buçuk. Evet, işimizi öğleden önce gene bitirdik. Şu an dışarıya çektim arabayı, evrak bekliyorum. Evrağımızı alıp gümrüğe gideceğiz. Daha sonra bizim işimiz bitiyor zaten. Araçla dorseyi, yani komple arabayı orada gümrükte bırakacağız. Ee, aracın sahibi yani şoför abi, kendisi artık bugün mü gelir yola çıkar, gümrüğü ne zaman biter bilmiyorum. Kendisi yola devam edecek. Allah onun da yolunu açık etsin. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah şu vizemizi aldıktan sonra şöyle güzel güzel eğlenceli içerikler çekmeye devam ederiz. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.